Kendisi sizin de bildiğiniz gibi Medain'de hastalanıyor ve hastalandığı zaman onun başına Sad bin Ebu Vakkas geliyor. Tabi kendisi ağlıyor o halde. Soruyorlar. Diyorlar ki Sad bin Ebu Vakkas kendisine soruyorlar. Diyor ki sen neden ağlıyorsun? Bak öleceksin. Peygamberle görüşeceksin. Havz-ı Kevser'in başında seni bekliyorlar. Daha ne istiyorsun? Bak vallahi diyor ben öleceğim için korkmuyorum. Ancak Peygamber aleyhissalatü vesselamın şu nasihatı aklıma geldi. Yani dünyada bir yolcu gibi olun. Yani azığınız bir yolcunun azığı gibi olsun. Ben şimdi etrafıma bakıyorum da eşyalarına bakıyor. Halbuki eşyası diyor Sad bin Ebu Vakkas bir bohçayı doldurmaz. E diyor ki sen böyle diyorsan biz ne yapalım? Biz ne yapalım diyor Sad bin Ebu Vakkas kendisine. Kendisi sırf birkaç tane böyle çanak çömlek var evinde, onun hesabını yapıyor. Ben diyor bunun hesabını nasıl vereceğim diyerekten ağlıyor kendisi. Ve yine hanımı anlatıyor. Diyor ki hanımına demiş ki ey hanım, eve misafirlerim gelecek. Ölümüne yakın. Eve misafirlerim gelecek. Camları aç, perdeleri çek ve bana o sakladığım güzel kokuyu getir demiş. Getirmiş. Demiş ki bunu suya bula ve yatağıma, etrafıma ser. Hanımı demiş ki kimmiş misafirin yani? Misafir koku istemez, misafir yemek ister der. Yok demiş, yok. Bu misafirler kokuyu çok severler demiş. Ve hanımı o istediklerini yaptıktan sonra aşağı iner inmez bir diyor ki bir ses duydum, bir fısıltı sesi duydum. Ondan sonra bir çıktım ki ruhunu teslim etmiş. Evet. Evet kardeşler. Bu ve buna benzer meseleler çokça anlatılabilir diyebiliriz. Evet.